Orta Kafa Gol programımızın bugünkü bölümünden hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Sizlerle birlikte bu videomuzda Karagümrük Galatasaray maçını konuşacağız. Karagümrük on üç dakika uzayan yüz üçüncü dakikada biten maçta sahasında iki bir galip geldi. Galatasaray'da Fatih Terim atıldı. Bir tartışmalı penaltı kararı var. Çok fazla şey oldu ama sonunda Karagümrük kazandı.
Oyun olarak bence iyi başlayan, yani tempolu ve iyi başlayan, sonrasında ise maçı böldüğünüzde yani gittikçe temposuzlaşan ve gittikçe çirkin bir hal alan maçtı. İki takım da bence ortalamaydı ama ya bir tarafı üstün göreceksek Karagümrük burada üstün olan taraftı. Galatasaray cephesine bakacak olursak Galatasaray'da Emre Akbaba bugün takımına ne kadar zarar verebilirdi sorusunun karşılığını bence dünya üzerindeki herkese vermiş oldu. Galatasaray'ın net bir şekilde bulabileceği üç tane pozisyon vardı ve Emre Akbaba bu pozisyonları ya kontrol edemedi kaleciyle karşı karşıya kalabilecekken ilk yarıda, ya sırtını döndü, topu ezdi, ya saçma salak bir şey yaptı. Yani gerçekten de bugün Galatasaray orada Emre Akbaba yerine Ryan Babel'i ya da sezon başındaki Arda Turan'ı kullanabilmiş olsaydı bence bugün ilk yarıdan maçı çözebilecek bir Galatasaray vardı. Diğer tarafta Badou Ndiaye'nin yokluğunu çok iyi kapatan bence Koray Altınay'la bir Karagümrük takımı vardı.
Yani özellikle Koray'ın performansına ben bir Bigli'ye eklemek istiyorum. Yani bugün böyle inanılmaz bir şekilde öne çıktı mı bilmiyorum ama benim çok dikkatimi çekti. Yani Galatasaray her baskıya geldiğinde herkes Biglia'yı arıyor ve Biglia bütün pas bağlantılarını sağlıyor. Özellikle ilk otuz otuz beş dakikada Karagümrük oyuna tamamen hakim olan taraftı ve genelde hep atağın sağ tarafını kullandılar. Yani Endao'nun olduğu kanadı kullandılar. Saracchi Marcao kanadının zayıflığından faydalanmak istediler ki bence dönem dönem başarılı da oldular, pozisyon buldular. Atıf çok iyi oynadı. Atıf biraz daha sağ kanada böyle deplase olarak orada Endao ile Biglia ile bir üçgen yaparak Ramazan'ın da katılımıyla orada bir e, oyun kurgulamış Şenol Hoca. Bence çok e, başarılı oynadılar ilk otuz otuz beş dakikayı. Daha sonra e, düştü, oyun olarak düştü. Zaten çok fazla eksikte çıkmıştı Karagümrük. İkinci yarının başında hemen başında çok hızlı bir şekilde golü bulduktan sonra yani bence Şenol Hoca'dansa oyuncular kendi refleksiyle gittikçe geriye çekilmeye başladılar ve altmış altmış beşinci dakikadan sonra tamamen hani otobüsü çekip kontraya e, döndü Karagümrük. Ama şunu söyleyeceğim. Ülkemizdeki diğer takımlara nazaran kontrayı bile aslında bence çok iyi oynadılar. Yani burada Galatasaray'ın belki e, aldığı risklerden dolayı da böyle gözükmüş olabilir ama yani kontradan bile çok net pozisyonlar buldular aslında. Hatta bir golleri de iptal edildi. Yani E, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Fatih Kuruç'u ben bugün çok beğendim. Yani Diagne gibi stoperi arkasına alabilen bir santraforla e, eşleşmesini merak ediyordum. Özellikle doksanıncı dakikalarda Feghouli'nin içeriden çevirdiği ve kornere giden bir top var. Hatırlıyorsun değil mi o pozisyonu?
Evet, hatırlıyorum.
O pozisyonda Fatih hani topa müdahale etmeye gitmedi. Önce baktı Feghouli inerken Diagne nerede? Diagne'in yanına gitti. Diagne'yi marke etti. Ve Diagne'den önce o topa dokundu. Bence e, çok değerli bir hareketti bu benim gözümde ve ben önünün de açık olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Tabii Galatasaray'da oyuncuların koronadan dönememiş olması da çok büyük bir etkendi. Ryan Babel, Belhanda, Arda Turan, Omar, şimdi Fatih, Kerem ikilisiyle beraber Emre Taşdemir de korona olmuş. Yani çok geçmiş olsun kendilerine. Ama bu oyuncuların dönemediği bence bugün çok daha net bir şekilde belli oldu. Ryan Babel konusunda da benim bir düşüncem var. Yani Babel ya dönemedi ya da Falcao gibi düşünülüyor. Hani devre arasında zarar gelmeden yollayalım olarak düşünülüyor. Çünkü ben bugün tam Ryan Babel maçı olarak düşünüyordum. Hani Karagümrük'e karşı. Karagümrük'te sağ tarafta oynayan Ramazan Civeli'ye karşı çok ters kalırdı Ryan Babel ve orada sağ taraftan Linnes'in yapacağı bir ortada ters kanattan gelen o kanat forvet olarak o kafayı vurabilirdi. Stoper ikilisi fena değildi ama ben bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. kırk sekizinci dakikada falan Ryan Donk bir yerde kaldı. O dakikadan yaklaşık elli beşinci dakikaya kadar neredeyse kimse topa dokunmadı. Yani bu ligimizde gitgide sık sık yaşanan bir şey. Bence bugün hakem yönetimi iki taraf adına da faciaydı. İki taraf adına da faciaydı. Yani bugün herkes yerlerdeydi. Kimse yerden kalkmıyordu. Bir Marcao düşüyor, işte bir Fatih Kuruçuk düşüyor, bir Saracchi düşüyor. İlginç bir maçtı ve bence kötü bir hakem vardı. Hakem standartı olarak kötüydü yani.
Ya bir de yani hakem gerçekten çok kötüydü ama bu kötüsü gerçekten hem yeteneksiz bir hakem hem de futbolu bilmiyor. Yani öyle kararlar veriyor ki ya bu adam futbol oynamamış daha önce. Yani böyle hakem olmamalı. Yani bu adamın futbol bilgisinin olması lazım. Yani hiçbir şekilde e, yani özellikle maçın sonuna doğru iyice kaybetti kontrolü. Hani çok acayip kararlar vermeye başladı ve hani maç sonunda da bir olay çıktı. Orada da bir kırmızı kart falan bir şeyler oldu. Yani hakemleri biz konuşmayalım diyoruz ama hakemler gerçekten bizim ne kadar kötü olduğumuzu insanlara anlatın diye performans gösteriyorlar.
Galatasaray orta sahasının da bence bugün tamamıyla bir acil Hani acil transfer yapın diye bağırdığı aşikardı. Galatasaray'da Taylan Antalyalı'yı ne kadar övsek de bence bugün zaten çok öne çıkacak bir durumu da yoktu yani. İki taraf adına da defansif orta sahalar daha çok atacağı paslarla öne çıkacağı için Biglia orada tabii ki Taylan'ı bu konuda üstünlük sağladı net bir şekilde. Ömer Bayram'ı sol beke çekmek zorunda kaldığı Fatih Terim, o çok ilginç bir hamleydi. Yani Ömer maça girdikten sonra ben ne olacak hani diye bir düşündüm. Çünkü Ömer'in sol bek oynadığı bir sekans Galatasaray'da neredeyse hiç yaşanmamış durumdaydı. Ben devre arasına kadar bu Karagümrük'te bir beraberlik bekliyordum Galatasaray adına. Ya Karagümrük ya Trabzonspor karşısında takılacaklarını düşünüyordum. Ve beklediğim gibi de oldu. Yani mağlubiyet olsa da ben beraberlik bekliyordum. Marka atıldı. Şimdi haftaya hiç uyumlu olmayan bir ikili izleyeceğiz Galatasaray'da da. Bu bence Galatasaray adına haftayı da çok büyük bir riske attı ki Saracchi de sakat gözüküyordu. Emre Taşdemir yok. Galatasaray savunma hattının da neredeyse bütünüyle değişmesi gerekecek gibi duruyor haftaki maç için.
Ya bu arada son bir şey söylemek istiyorum. Şimdi maç önü röportajlarını falan izlediğimiz zaman Atılay Canel diye bir teknik sorumlu konuştu ama tabii ki takım başında Şenol e, Can var. Abi ben anlamıyorum yani Şenol Can'ın e, pro lisans e, alacak bir kademede değilse neden getiriliyor? Öyle bir bilgisi mi var? Ya da Şenol Can ki bence iyi bir performans gösteriyor. O zaman bu adam neden pro lisans alamıyor? Yani bu çok saçma bir şey. Ligimizde bir tek Şenol Can da değil. Birçok hoca da var bu, bu sorun. Bu arada e, son bir kez kapatmadan önce şeye de değinmek istiyorum. Yani yayıncı kuruluşla alakalı Kulüpler Birliği'nin bir açıklaması vardı ve ilk altmış saniyede e, oynamadı, durdu kulüpler ve o sırada görüntüye yedekler listesi geldi. Bu bence çok çok büyük bir hata. Çok büyük bence e, Türk futboluna yapılmış bir ayıptır. Yani sonuçta e, orada benim benim aldığım mesaj şu. Burada parayı ben veriyorum, istediğimi gösteririm, istediğimi göstermem mesajıydı diyorum. Yani inan ya inşallah e, iyi bir yayıncı kuruluş izleriz diğer senelerde.
Yayıncı kuruluşun da burada bir karşı açıklaması oldu. Öyle ilerleyen günlerde ne göreceğiz bilmiyorum ama yayıncı kuruluş da T F F'ye bu parayı ödediğini ve aksatmadığını, T F F'nin dağıtmamışsa kulüplere dağıtmamış olduğunu belirtti. Yani bakalım şimdi söz T F F'ye kaldı. Neler olacak göreceğiz.
Neyse, bizim işimiz değil. Biz programı bitirelim artık. Bugün bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın.
Hoşçakalın.